Merhaba. Bugün sadece Osmanlı tarihinin değil, dünya haritacılığının da en gizemli belgelerinden biri olan Piri Reis'in bin beş yüz on üç tarihli dünya haritasına yakından bakacağız. Asıl adı Muhittin Piri olan Piri Reis, Osmanlı denizcisi, haritacısı ve aynı zamanda bir bilim insanıydı. Amcası ünlü denizci Kemal Reis'in yanında yetişti ve Akdeniz'de uzun yıllar sefere çıktı. Ama onu asıl meşhur eden bin beş yüz on üç yılında çizdiği dünya haritası oldu. Bu harita, Güney Amerika'nın doğu kıyılarını, Afrika'nın batısını ve hatta Antarktika'nın buzsuz halini bile gösterdiği iddiasıyla yıllardır tartışılıyor. Evet, yanlış duymadın. Antarktika bin sekiz yüz yirmide keşfedildi. Ama bu harita bin beş yüz on üçte çizildi. Tabii bu konuda kesinlik yok ama haritanın detay seviyesi gerçekten etkileyici. Piri Reis haritanın kenar notlarında diyor ki, bu harita Kolomb'un haritasından ve eski zamanlardan kalma yirmi haritadan derlenmiştir. Yani hem Kristof Kolomb'un seyahat notlarını hem de Arap, Hint, Çin ve Antik Yunan kaynaklarını kullanmış. Haritada bazı bölümler, o dönemde Avrupalıların bile pek bilmediği kadar ayrıntılı. Amazon Nehri açıkça çizilmiş, Brezilya kıyılarındaki dağlar ve kabileler tanımlanmış. Ve belki en ilginç detay, bazı araştırmacılar, haritada buzsuz Antarktika'nın kıyı şeridinin gösterildiğini iddia ediyor. Bilim insanları bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Kimi, abartı diyor, kimi ise bu detaylar rastgele olamaz diye ısrar ediyor. Orijinal haritanın yalnızca üçte biri günümüze ulaşmış durumda. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Topkapı Sarayı'nda yeniden keşfedildi ve büyük yankı uyandırdı. Bugün hala, bu haritanın nasıl bu kadar detaylı çizildiği bir sır gibi. Piri Reis, sadece harita çizen biri değil, o bir bilim insanı, bir vizyonerdi. Düşünsene, beş yüz yıl önce dünyaya bakış açısını bir deri parçasına sığdırdı ve biz hala o haritanın sırrını çözmeye çalışıyoruz. Eğer bu tarz tarihi gizemler ilgini çekiyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.